Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim böyle bir köpeğimiz olacağız. Biz bu köpekler üstüne bunun arkadaşlarıyla bir sürü şeyler olacak. Olaylar falan, kavgalar, dövüşler falan olacak. Şimdi onları yapıyoruz. Şimdi bize bir tane köpek Doberman meydan okumuş. Onunla arena dövüşü yapacağız. Şimdi video başladı. Lan şu Doberman nerede ya? Bana arena dövüşü yapacaktı. Aha, işte orada. Arena dövüşü ormanda mı yapacağız lan it? Lan bu biraz büyük gözüküyor. Arena dövüşünde bu, ben bunu yenebilir miyim lan? Saldırayım, saldırayım. Hadi lan, hadi. Arkadaşlar parçaladık. Arena dövüşünde korktu ve yenildi o. İşi bitti. İşini bitirdik. Şimdi eve gidelim. Lan inşallah bunlar başımıza. Dur lan. Ah. Bunların ekibi inşallah, bu Doberman biraz güçlüymüş. Kendi değil de bunun böyle bir sürü ekibi falan varmış. Arkadaşlar bu bana <clears throat> oğlum bekle. Arkadaşlar, arkadaşlarım eve gelmiş. Oğlum sen niye böyle yatıyorsun lu? Arkadaşlarım eve gelmiş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Rottweiler cellattı. Arkadaşlar bu arkadaşımın adı Rottweiler Cellat. Şu arkadaşımın adı Rottweiler Cellat. Deme lan. Evet dostum. Bu Alman kurdu Hans. Bu da Bizon. Adı Bizon. Yani ne bileyim ki annesi babası öyle koymuş. Oğlum sen mi geldin ya? Biz de uyuyakaldık. Kalmışız vallahi seni beklerken. Kanka oğlum ya gelsene ya. Lan bunlar da hala uyuyor ya. Dur uyandırak havlayalım. Uyanın lan. Uyanın. Uyanın ulan. Lan uyandık. Boş boş bağırma ya, uyandık işte. Allah Allah. Boş boş bağırma. Uyan. Lan bu uyanmıyor bir saattir.
Üf, oğlum ya. Ha sen mi geldin lan? Sen ne oldu oğlum ya? Bir nereye gittiğini anlatsana ya. Seni 2 saattir bekliyoruz burada. Oğlum valla bir tane o Rottweiler var. Hayır Rottweiler diyorum. Bir tane Doberman vardı. Bana arena dövüşü şey yaptı. Teklif etti. Dedi ben seni döverim falan. Arena dövüşü yaptık. Orman şu ileride. Sonra böyle oldu işte yani. Sonra geldik, galiba bu çok güçlüymüş oğlum. Bunun bir sürü adamları falan varmış. 3-4 tane. 4 tane adamı varmış. Galiba onu ben büyük yaraladığım için o buraya gelebilir ama yani. Buraya gelebilir. Yani inşallah başımıza bela olmaz. Bizon oğlum yerinde dursana. Kanka dursana yerinde. Yani bu Doberman'ı bir dövdüm ama baya bir şey hasar aldı. Eğer gelirlerse bile o gelmez. Zaten çok güçlü değildi. O gelmez. Gelse gelmez de. Yani herhalde biz dördümüz döveriz. Sizin bir işiniz var mı yani? Beni görmeye mi geldiniz, gidecek misiniz? Hadi ben gidiyorum oğlum ya. Yarın gelirim tekrardan. Hadi ben gidiyorum. Çok önemli bir işim var. Benim de bir önemli işim vardı. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum yani. Gidelim bakalım. Ben de gidiyorum yani. Gel. Oğlum senin de yerin bu tarafta mı? Yok, benim dostum şu tarafta ya. Ben tamam, ben ormanda benim işim. Ben gidiyorum. Oğlum ben de gidiyorum ya. Oğlum biri gelirse hemen bizim eve koş ya, ben eve gidiyorum. Evde işlerim var.
Oğlum herkes de gitti ya. Akşam da oluyor. Uykum geldi vallahi. Eve gidip uyuyalım ya. İnşallah bir şey olmaz bugün başım. Ay. Ya hava da çok kötü ya. Oğlum koşun koşun, bizim patrona saldıran köpeğin evi buradaymış. Koşun beyler. Koş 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 koş. Ulan bize bak lan. Sen kimsin ki bizim patronumuza? Gelin beyler gelin. <laughs> Oğlum <laughs> bizim patrona saldıran velet buymuş. Oğlum sen kimin şekil yapıyorsun? Oğlum bizim patrona saldıran velet buymuş lan. Oğlum uyan lan. Uyuma lan, kalk lan. Oğlum hepinizi parçalarım lan. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Etrafımı sarmayın lan erkeksiniz. Teke tek gelin lan. Beyler bu enayi ne diyor? Şimdi şunun işini bitireceğiz lan. Saldırın beyler. Kaçma lan. Gel gel. Gel seni evin içine sokun oğlum. Tutun şunu getirin. Gelin gel. Getirin onu. Oğlum bakın lan beni ha. Oğlum sizin işinizi bitiririm ha. Ne yaptınız lan? Oğlum 3 kişiniz diye adam mısınız lan siz? Hepinizi aldırırım lan. Adam olun lan. Oğlum. Bu kime artistlik yapıyor lan? Oğlum sen kimsin lan? Kim beyler, kalk kalk kalk. Kalkın oğlum, şunu işini bitirelim. Gel gel gel. Oğlum saldırın lan. Saldırın. Saldırın şunu, ısırıyor lan. Aha bundan bir ışıklar falan çıkıyor lan. Bunu hayırdır ulan, saldırın şuna lan. Oğlum bacağımı ısırıyor. Gelin beyler gelin saldırın. Oğlum sen kimsin lan, saldırı beyler. Kanka gel gel gel. Gel saldır şunu düşürek. Geldim geldim, saldır saldır saldır. İşini bitireceğiz, saldır. Haha. Düştü yere. Oğlum kalkın lan siz. Şunu ben patımla tutayım, düşme. Tutuyorum, hadi kalkın oğlum.
Kalktık kalktık. Saldıralım bakalım. Hadi. Hadi. İşini hala ısırıyor lan. Hala ısırıyor. Isırın. Isırın şunu. Isırın. Oğlum kanka saldırın lan. Siz de. Saldırın. Saldırın şu yer cücesine. Saldırın bakalım. Saldıralım. İşini bitireceğiz. İşini bitireceğiz. Lan. Arkadaşımı rahat bırakın. Oğlum ben kaçıyorum, bu çok güçlü. Ben kaçıyorum ulan. Bu çok güçlü, olamaz. Kaç kaç, geliyor, olamaz, kaç. Oğlum siz gelmeyin, ben kaçıyorum. Oh my God. Gelmeyin, kaçıyorum ben. Kaç kaç, bir oy, geliyor. Koş koş koş. Koşamıyorum. Ulan o ses de nereden geliyor lan? Bizim arkadaşımız neden bu kadar çok korktu lan bundan? Kaçtı gitti. Aha, oradan bir şey geliyor. Olamaz. Lan Dobermanlar, arkadaşımı rahat bırakın lan. Oğlum ben geldim lan. Lan kimse benim arkadaşıma dokunamaz lan. Hah. Oğlum sen kimsin lan? Şimdi seni de öldüreceğiz. Arkadaşını da. İşini bitireceğiz lan. Geldin de neye yaradı kanka, gel gel. Şunun işini bitirelim. Oğlum sen kimsin lan? Gel kanka gel. Şunu da saldır. Ah, çok pis ısırıyor kanka, gel gel. Geldim oğlum, saldır. Saldır lan, saldır şuna. Ah, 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 ah. İşim bitti lan. Aha. İşi bitti. Ölmedi ama. Düştü kanka, kalk kalk. Dur, yerde ısırmak biraz zor olduğu için yattım. Aha, öleceksiniz. Kanka sen ona saldır, ben buna saldır. Lan ayağa kalkıyorlar. Saldır ayağa. Kalkmasınlar. Aha. O bayıldı. Arkadaşları gelebilir her an.
Arkadaşlar bugün şey arkadaşlar bu arada şeyin adını söylemeyi unuttum lan. O benekli köpek vardı ya, arenada meydan okumuştu ona. Doberman'ın biri. İşte onun adı <clears throat> şey neydi lan? Unuttum oğlum. Neydi? Tyson. Onun adı Tyson'dı. Evet. Bakayım kağıda. Evet, adı Tyson'mış. Arkadaşlar Tyson'a bir tane Doberman meydan okudu. Sonra onu dövdü Tyson. Sonra onun adamları ya arkadaşları gitti evden. Adamları gelip evi basıp onu ikisini de dövdüler. Bizon geldi. Bizon gelse de onu kurtaramadı. Diğerki bölümde ne olacak göreceksiniz. Diğerki videoda görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bir dahaki kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız.